Merhaba takipçilerim, ben Aykut ve bugün sizlerle yuh diyeceğim. Gördüğünüz gibi Online Kafa Topu adlı oyunumuzda maç atacağız. Er Meydanı ve Georgiana'da Georgiana diyorum, Er Meydanı. Er Meydanı ve Rastgele Güç'te. Abone olmayı unutmayın. Ve karşımıza rakip buluruz. Rakip zorlar mı? Zorlar. Ama kombin, ama Pikachu affetmez. Pikachu'yu çok seviyorum. Güç olarak benim Pikachu'm var hem hem de çok güçlü oynuyor. Öyle mi? Kafadan üstten iyi gol yiyor ama kulakları yüzünden üstten öyle güzel güzel kurtarmıyor ama yani Skype'ın üst kurtarması eşit olmayabilir belki. Belki zıplay, zıplayışı da eşit olmayabilir. Aslında zıplayışı eşit de. Ama hızı eşit. Daha fazla. Vuruşu ve top kavrama kabiliyeti daha fazla. Küçük o bir kombinli Pikachu. Allah belanı. Lan dur. Lan kombinli ne Pikachu kombinli ya. Ne kombinli Pikachu'su, ne kombinli Pikachu'su. Tabii ki o bir Pikachu'du. Güzel vurmuştu ama bu maç almasına yetmeyecek. Adam dalga geçmişti onda ama bu adam onu severdi. Aykut her zamanki klasik taktiği uygulamaya karar vermişti. Hadi gelsene. Hadi. Tamam. Ben de böyle atarım demişti. Alttan atacağını biliyordu. Bu yüzden yemiş. Diğer maçta görüşürüz demişti. Rakibi çok ama çok taşımıştı. Klasik saçma sapan taktiğini uygulamıştı ve yemişti. Ama şimdi çok sinirlendi. Öyle yapıyordu hoca. Hadi gel. Diyordu. Olduğunu gösteriyor. Ona dalga geçmekte de var. üç like'a pro oynama taktiklerini verecekti. üç like. Başka fazla değildi ama Aykut'un tıklayamaması ayrıydı. Gel koçum. Gel sen. Dur bir dakika. Ben seni dondurayım. Ha, şöyle.
Sonra küçük kaleye küçük kaleye maç atmışlardı. Kim küçük küçük kaleye küçük kaleye karşı gelebilecek bir maç? İstemezdik ya. Ama maç kazananın kim olduğu belli değildi. Aykut'un saçma sapan hakem tarafından dondurulmasıyla, rakibin dünyanın en kötü hatasını yapmasıyla Aykut hala gol yememişti. Ha, bu, bu da sonu bulabilirdi. İyi kafa vurmuştu. Gerçekten Scorpion kadar olabilir belki. Ne oldu, beni mi şaşırtacaksın demişti. Maçı altı üçten fazla bitirmemeliydi. Sizin için. Sizin için bu maçı altı üçten daha fazla, yani altı üç, yani altı üç derken ona dört, dördüncü golü attırmayacağım demişti ve kazanmıştı. Haydi. Atabilirsin, at. Başka videoda görüşmek üzere dedi. Bay bay dedi. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere, bay bay dedi. Ve videoyu bitirmişti.